Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna daha hoş geldiniz.
Welcome back to talking about the Bitcoin
Bugün sizlerle Bitcoin fiyatı hakkında konuşacağız. Bitcoin'de gerçekten güzel bir sıçrama gördük ancak onun ardından ise bir düzeltme aldık. Şimdi ise buradaki çok önemli destek seviyesine doğru ilerliyoruz.
all support at
Biden, Putin'le birlikte prensipte anlaşmaya varmışlar.
right now. Buy
Eğer ki Rusya Ukrayna'yı işgal etmezse.
in principle,
Buradaki gördüğümüz küçük sıçramanın sebebi de bu haber olabilir aslında.
this could potentially
Ama şu anda market gerçekten hiç stabil değil.
pump. However, the market
Ayrıyetten Kanada'nın nasıl mali gözetim önlemlerini kalıcı hale getirebileceğinden bahsedeceğim sizlere.
financial surveillance
Buradaki boğasal kırılımın sebebi olan boğasal uyumsuzluktan da bahsedeceğim sizlere ayrıyetten bugün.
bullish divergence
Ve her zaman olduğu gibi Ethereum hakkında konuşacağım sizlerle.
reset
Ethereum'da buradaki çok önemli seviyeyi nasıl geçebileceğimizden bahsedeceğim.
coming day more
Yani her zaman olduğu gibi arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın.
back, relax for the video.
Evet, herkese selam.
Welcome back.
Tekrardan bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim.
Already
Eğer hala videoya bir like bırakmadıysanız şu anda bırakabilirsiniz.
definitely
Bu gerçekten YouTube algoritmasında işimize çok fazla yarıyor. Ve eğer buralarda yeniyseniz öncelikle hepinize kocaman bir hoş geldin demek istiyorum.
one welcome download notify
Aşağı kaydırıp abone olup çanı açarsanız hiçbir gelecek videom ve güncellememi böylece kaçırmamış olursunuz.
more profit, guys. Before
Videoya geçmeden önce sizlere Twitter'ımı takip etmeye davet ediyorum.
definitely do crypto exact
Twitter'da yatırım yaptığım projeler, satın aldığım altcoin'ler ve onun dışında paylaştığım mimler, yaşantımdan kesitleri paylaşıyorum ayrıyetten de.
overall
Bu doğrulanmış hesabı takip ettiğinizden emin olun. Burası gerçekten çok güzel bir yer. Bu doğrulanmış hesabı takip ederseniz diğer bütün dolandırıcı hesaplardan uzak durmuş olursunuz böylece.
with a real profile and
Hadi daha da fazla uzatmadan artık grafiklere geçelim. Bitcoin'in öncelikle bir saatlik grafikte başlamak istiyorum ben.
first with Bitcoin
Buradaki seviyeden Bitcoin'de aslında yaklaşık olarak yüzde üçlük küçük bir pump aldık.
from this level and
Ancak yaptığımız bu sıçramadan sonra aldığımız e, düzeltme ile birlikte tekrardan en azından otuz sekiz bin seviyelerine, ama benim beklentim ise otuz yedi bin seviyelerine kadar ineceğimiz olacak Bitcoin'de.
where we are seeing some
dört saatlik grafikte ise Bitcoin'in buradaki iki seviye arasında işlem gördüğünü görebilirsiniz aslında. Ben bu seviye, ben bu iki seviye arasında Bitcoin'in en azından birkaç gün boyunca gidip gelmesini bekliyorum.
break towards the downside,
Yanlara doğru gitme işlemlerimiz bittiğinde aşağıda yukarı yönlü bir kırılım beklenebilir Bitcoin'de.
downside five hundred
Aşağı yönlü kırılabileceğimiz nokta otuz yedi bin beş yüz seviyeleri iken yukarı yönlü kırılabileceğimiz seviye kırk bin, kırk bin üç yüz seviyeleri olacaktır Bitcoin'de.
we can see that
Burada biraz dışarıya zoomlarsam buradaki direnç seviyemizin aslında önceki aylarda da gerçekten çok güzel işler başardığını görebiliriz destek ve direnç olarak.
now by
Ben bu seviyenin gerçekten çok güçlü olduğunu düşünüyorum açıkçası.
months ago, and this
Aynı şey aşağı yönlü desteğimiz için de geçerli.
right here,
Destek noktamız da bizim daha önceki seviyelerde gerçekten iyi işler çıkarmış.
right there, most likely.
Yani olabilecek bir aşağı düşüşte buradan güzel bir destek noktası bularak tekrardan yukarı sıçrayabileceğimizi düşünüyorum ben.
I want to talk to you quickly
Şimdi sizlere bu grafik hakkında konuşmak istiyorum.
right here
Buradaki grafikte aslında gerçekten bize güzel fırsatlar verebilecek bir boğasal uyumsuzluk yakalayabiliriz gibime geliyor.
chart. We can see
Buradaki grafikte mumlarda yeni lower low'lar yaptığımızı görebilirsiniz.
below,
Ancak onun aksine M A C D indikatöründe ise onun tersine higher high'lar yaptık.
and this
Bu bir boğasal uyumsuzluk olduğu için aslında burada gördüğümüz küçük çıkışın da sebebinin ben bu boğasal uyumsuzluk olduğuna varabiliyorum aslında.
Divergence. Well, yeah,
Ancak tekrardan yaptığımız düzeltme ile birlikte aşağıya geri dönüyoruz gibi gözüküyor. Sadece tek, tek bir tane dört saatlik mumda bile yaklaşık olarak yüzde ikilik bir değer kaybı yaşadık Bitcoin'de.
it's already two point two
Bunlar gerçekten kısa vadeli işlemlerde bizi indir, ilgilendirebilecek şeyler, ancak uzun vade için konuşursak bunların gerçekten hiçbirinin bir önemi yok. Uzun vadede Bitcoin'de ben her zaman söylediğim gibi hala boğayım ve boğa olmaya devam edeceğim.
won't matter at all, guys.
Hadi isterseniz birkaç saniyede bunun hakkında konuşayım. Biden yaptığı açıklamalara göre Putin'le birlikte prensipte masaya oturmayı kabul etmiş eğer ki Rusya Ukrayna'yı işgal etmezse.
Actually on the brink
Şu anda bildiğiniz üzere Rusya ve Ukrayna arasındaki tansiyon gerçekten çok yüksek. Orada gerçekten büyük bir savaş çıkabilir. Bu da tabii ki de marketi ve piyasayı çok büyük ölçüde etkiliyor.
potential war looming.
İnsanlar potansiyel savaş durumlarında paralarını özellikle riskli yatırım araçlarına koymayı sevmezler. Bunlardan birisi tabii ki de Bitcoin ve kripto para var. Hatta hisse senetlerinde bile paralarını tutmak istemeyeceklerdir.
Or during this course of
Çünkü bildiğiniz üzere savaş durumlarında market tamamen aşağı yönlü bir durum alır. Bu da gerçekten insanları çok fazla para kaybetmesine sebep olur.
from
Bakalım önümüzdeki zamanlarda bu buluşmadan neler çıkacak, bunları bekleyeceğiz. Bu haber bile sadece Bitcoin'e yaklaşık olarak yüzde üçlük bir yükselişe sebep oldu. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler olacak, bekleyeceğiz. Bir de buradaki habere bakmak istiyorum. Kanada mali gözetim, gözetim önlemlerini tamamen kalıcı bir hale getirebilirmiş.
allowing the
Bu Kanada'da yaşanan şey tamamen çılgınlık. Çünkü bu bankalara sizin hesaplarınızı gerçek bir neden göstermeden e, kapatmalarına sebep olabilir. Bu tamamen kontrolü onların eline veriyor. Bu gerçekten çok büyük bir çılgınlık.
also be affected
Kripto para platformları bu durumdan da kesinlikle etkilenecektir ve birçok Kanadalı servetleri üzerinde daha fazla kontrol sahibi olmak için Bitcoin'in sahipliğini üstlenecekti aslında.
guys. Of course, guys,
Şimdi tekrardan grafiklere geçelim. Siz de Bitcoin'in buradaki seviyeden sıçrayacağını düşünüyorsanız bir long pozisyon açabilirsiniz burada.
uh, long position right
Burada yukarı yönlü hedefimizin kırk bin seviyelerinde olduğunu ayarlarsak stop loss'umuzu ise yaklaşık olarak yüzde iki civarlarında koyarız. Bu da bize yaklaşık olarak risk ödül oranı olarak e, dört olarak geri dönecektir. Bu gerçekten güzel bir işlem olurdu.
seven percent profit.
Yani gözlerinizi buradaki grafikten ve hacimden ayırmamanızı öneririm. Bu gerçekten bizler için çok önemli.
Of course,
Bütün bu bahsettiğim işlemleri Bybit borsası üzerinden yapabilirsiniz. Ayrıca Bybit borsasında yaklaşık olarak dört bin dört yüz altmış dolara kadar çıkan bir depozit bonusu var.
you can go
Onun yanında ise işlem kesintilerinde yaklaşık olarak yüzde otuzluk bir indirim var. Bu gerçekten çok büyük bir çılgınlık şu anda.
thirty percent off your trading
Tek yapmanız gereken açıklamadaki benim linkimle Bybit'e kayıt olmak, hesabınızı oluşturup depozitinizi yapmak yaklaşık olarak sadece birkaç saniyenizi alacaktır. Bonusunuz da hesabınıza hemen geçecektir.
bonus, depending on how
Hadi isterseniz artık Ethereum'a geçelim dostlarım. Ethereum'da gerçekten önemli şeyler olabilir. Ethereum'da şu anda bir alçalan kama formasyonu içerisinde olabiliriz.
usually falling
Bildiğiniz üzere alçalan kama, kama formasyonları bir boğa formasyonudur ve ben bu formasyona yüzde altmış ihtimalle yukarıya kırılır, yüzde kırk ihtimalle ise aşağıya kırılır ihtimali veriyorum.
Of course, when I
Ancak işlemlerinizi yapmadan önce kesinlikle ve kesinlikle hacime göz atmanız gerekir.
we go up
Çünkü eğer hacim yeterli değilse bir sahte çıkış yaşayabiliriz Ethereum'da. Bu gerçekten hiçbirimizin istemediği bir şey olurdu.
fake
Şu an gerçekten market çok fazla volatil olduğu için işlemlerinizi yapmadan önce dikkatli olmanızı öneriyorum sizlere.
Some form
Çok fazla sahte çıkış görebiliyoruz.
the upside
Geçmişte de çok fazla kez sahte çıkış gördük.
right there.
Önceki formasyonlarda burada bakacak olursak aslında ne kadar fazla sahte çıkış gördüğümüzü, bunların bizlere nasıl tehlikeler yarattığını siz de görebilirsiniz burada.
Definitely keep about how they
Yani işlemlerinizi yapmadan önce volatilite ve hacme dikkatle bakmanızı istiyorum.
line, guys. But
Bildiğiniz üzere ben Ethereum'da boğasalım.
uh,
Ethereum'da geçmemizi istediğim tek seviye buradaki alçalan direnç seviyesi. Bizim bu seviyeyi geçmemiz gerçekten Ethereum için çok ama çok önemli.
we did right there.
Gözlerinizi bu grafiklerden ayırmayın derim sizlere.
Not
Bitcoin fiyatından gözlerinizi ayırmayın. Ethereum fiyatından da gözlerinizi ayırmayın.
just we're, we're bearish.
Ve videoyu beğenmeyi de unutmayın dostlarım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Bitcoin, and I'll catch you in the next one.